Sayın İmamoğlu'nun yaşadığına benzer bir süreci siz de yaşadınız. Bir önceki sorunun yanıtında zaten Sayın İmamoğlu'nun başına gelenler diyerek de bir vurgu yapıyorsunuz. İskenderun Belediye Meclisi'nin aldığı bazı kararları 14 Mayıs 2015'teki Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısında gündeme almadığınız gerekçesiyle açılan davada 5 ay hapis cezası aldınız Sayın Savaş. 2 ay 15 günde belediye başkanlığından hak mahrumiyeti cezanız var. Yaşananlara ilişkin şu değerlendirmeyi yapıyorsunuz. İktidarın derdi beni seçime sokmamak diyorsunuz. Şimdi de kentteki sığınmacılarla ilgili işte su dağıtımı, çöp çıkarma ve doğum oranları üzerinden yaptığınız değerlendirmeler var. Programda da bu dakikaya gelene kadar birçok değerlendirmeniz oldu bu başlıklarla ilgili. Hakkınızda da suç duyurusunda bulunuldu. Zaten yine siz bir mahkeme sürecinden de bahsettiniz. Sayın İmamoğlu ile aynı kaderi paylaşmaktan endişe ediyor musunuz? İhtimaller üzerinden sormak istiyorum bu soruyu. Soru gelsin. Lütfü Savaş'ın yerine kayyum atanabilir mi?
Eğer bu seçim kaybedilirse sadece benim değil diğer arkadaşların yerine de kayyum atanabilir. Ben 15 aydır meclisi kendim yönetmiyorum. Çünkü böyle uyduruk bir şeylerle gündeme alınmaması gereken bir şeyi gündeme getiriyorlar. Gündeme alsanız vay, almazsanız vay. Çünkü orası da meclis ciddiyet gerektirir ama iktidar partisinin mensupları ve onların akıl ve akıl hocaları Lütfü Savaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday olduğu sürece seçimi burada mutlak kazanır gözüyle bakıyorlar ve beni seçime sokmamak için her şeyi yapıyorlar. Bu da biraz önceki mahkemelerin adalet duygusundan olsa gerek. Hiç meclise gelmemesi gereken bir konuyu ben meclise almadığım için direkt beni mahkum ettiler. Bunu iki defa işleseniz bu suçu, siz 5 yıl siyasete giremiyorsunuz. Bu nedenle ben 15 aydır başkan vekillerim üzerinden meclisi yönetiyorum. Aynı kader benim de başıma gelmesin diye bu önlemi aldık. Ama düşünün siz iktidar partisinin meclis üyesisiniz veya ilçe belediye başkanısınız. Siz hiç gündeme gelmemesi gereken bir konuyu metezolü getirmeye çalışıyorsunuz. Ve belediye başkanını zor duruma düşürüp mahkemeden dolayı mahkeme ve mahkeme sonrası siyaseten bertaraf etmek istiyorsunuz. Biz de kendimize göre önlem alıyoruz. Ama Türkiye bu hale gelmemesi lazımdı. Biz daha fazla demokrasi için geldi bu arkadaşlarımız. Yokluğu bitirmek için geldiler. Yasakları kaldırmak için geldiler. Ve yolsuzluk, yokluk, yasaklar maalesef bitmedi. Üstüne üstlük çok daha fazlası şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde yaşayanların başına geliyor. Bu nedenle bu üç Y'yi bitirmek için de iktidarın değişmesi lazım.
Pekala, Cumhurbaşkanlığı adaylığına dair sözlerinizle devam etmek istiyorum. Sorumuzun rengi kırmızı.
Doğrudan alıntı yapalım, daha sağlıklı olacak. Efendim siz diyorsunuz ki herkes Cumhurbaşkanı olmak ister. Burada altılı masa karar verecek. Sayın Kılıçdaroğlu adaysa yanınızdayız. Aday değilse ben de aynı tartıda tartılmak isterim. Aslında sözlerinizde gönlünüzde yatan aslında açıklamış oldunuz. Siz programda dediniz 40 yaşını aştım, üniversite mezunuyum diye bir kere de aslında bizim programdan gönlünüzdeki aslanı da duyurmuş oldunuz. Devamında ama şöyle diyorsunuz, Hatay'ın Türkiye'nin bir prototipi olduğunu ve benzer sorunlara sahip olduğunu vurguluyorsunuz. Gazeteci Cüneyt Özdemir'le yaptığınız röportajda söylemişsiniz bunu. İmamoğlu'na yönelik istinaf ve Yargıtay yolu açık hapis cezası kararı çıkmadan önce anketlerde de Sayın Kılıçdaroğlu önde gözüküyordu. Bu bilgiyi de paylaşayım ve sormaya başlayayım. 25 Aralık'ta Genel Başkan'la Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir görüşmeniz oldu. Acaba sizin bu adaylık çıkışınız bu görüşmede gündeme geldi mi? Sayın Kılıçdaroğlu eğer gündeme geldiyse bu görüşmede, bu çıkışınız, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki değerlendirmesi ne oldu? Nihayetinde soru gelsin. Cumhurbaşkanlığı adayı olma cesaretiniz nereden geliyor?
Şimdi biz bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne emanet ettiği tek son şehrin belediye başkanıyım. 3 dönemdir belediye başkanıyım. İl, büyükşehir, büyükşehir. Ve akademisyenliğim var. Bir özel üniversitede, önemli bir özel üniversitede ben bir bölüm kurdum. Mustafa Kemal Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi kuruluşundaki en önemli aktör bendim. Daha sonra rektör başdanışman olup üniversite yönetiminde büyük bir çaba sarf ettim. Orada bir başarımız var. İl büyükşehir kurduk. Büyükşehir'de başarılıyız ki 3 dönemdir o kritik, hem de 12 yıldır Suriye meselesinin en çok odağında olan bir şehirde belediye başkanı yaptık ve majör bir sorun çıkmadı. Sosyal barışa müthiş katkı sağlayan bir insanım ve bütün renklere empatiyle, sempatiyle, sevgiyle bakan bir insanım. Birçok şeyi aştığımı düşünüyorum. Sağ gelenekten geldim ama sol geleneği ve diğer renklere de empatiyle, sempatiyle bakan bir insanım. Yeterince olgunlaştığımı düşündüğüm ve Türkiye'nin şu anda her şeyden daha çok huzura ihtiyacı olduğunu bildiğim için huzurun sağlanması adına herkesi anlayacak, her rengi anlayacak, her bölgeye eşit hizmet edecek bir yapıda insana ihtiyaç olduğunu düşündüğüm için bu konuda dedim ki Sayın Genel Başkanımız da yarışmıyor zaten. Sayın Genel Başkanımız bu masayı kurucularından ve ana muhalefet lideri. Şu anda aday olacaksa zaten odur ama aday olmayacaksa diğer adaylar içerisinde hepsi değerli arkadaşımız. Benim de sayılmam beni onurlandırır. Çünkü orası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetidir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli makamıdır. Oranın ehil ellerde olması lazım, sağlıklı ellerde olması lazım. Toplumun bütününü kucaklayacak bir yapıda insanın temsil etmesi lazım orayı. Bu nedenle söyledim. Sayın Genel Başkanımız aramızda hiçbir sıkıntı yok. Bu konu kısmen ben açtım.
Peki.
Hiçbir problemimiz yok. Çünkü beni bu partiye davet eden ve bugüne kadar bana destek veren Sayın Genel Başkanımıza ben müteşekkirim.
Artı 30.
Onu da seviyorum ve şu anki Türkiye'nin konjüktüründe birleştirici bir rolü vardır.
Kendisi görüşmede söylediniz yani ben...
Tabii konuştuk, bir sıkıntımız yok. Biz baba oğul gibiyiz, hiçbir sıkıntımız yok ama olursa zaten biz yanındayız, problem yok. Ama ben olmayacağım diyorsa diğer arkadaşlar gibi benim de şansım olsun, hangi tartıda, hangi kıstaslarla yarışacaksak ben de yarışayım diyorum. Burada başka bir şey yok yani.
Sorumuzun rengi kırmızı. Hakkınızda en çok konuşulan konulardan bir tanesi Sayın Savaş. 2009 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı olarak Hatay Belediye Başkanı seçilmeniz. 2014'te yerinize Sadullah Ergin aday gösterilince bu kez CHP'den gelen teklifle aday oluyorsunuz ve yine başkan seçiliyorsunuz. 2019 seçimlerinde de yerinizi koruyorsunuz. Şimdi çok fazla bilgi var. Hızlı hızlı aktarmak istiyorum soruma gelmeden önce. Ekim 2022'de TV5'teki Ankara Bürosu programında dikkat çeken bir açıklamanız oluyor. Sözleriniz şöyle. 40 gün önce üst düzey bir yetkili geldi. Sen milliyetçi, muhafazakar bir çizgidesin. Tipoloji olarak, dünya görüşü olarak CHP'li gibi değilsin. Gel seni hemen Cumhurbaşkanımızla görüştüreceğiz. Hatay'ın her şeyini sana teslim edeceğiz. Sayın Savaş, Belediye Başkanlığı'na siz AK Parti'de başladınız. Aday gösteremediğiniz için parti değiştirdiğinizi bizzat kendiniz söylüyorsunuz. Az önce değindiğimiz açıklamanın devamındaysa CHP ve Millet İttifakı gönlünü açtı ve bugüne kadar beni incitecek hiçbir şey yapmadılar diyorsunuz. Biz sizi incitecek davranışın ne olduğunu merak ediyoruz. Ne yaşarsanız bu duruşunuzu gözden geçirirsiniz. Devlet Bahçeli de şimdi siyaseten örnek vermek istiyorum. Geçmişte Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan çok sert ifadelerle yüklenen bir liderdi ama sonrasında şartlar değişti ve Cumhur İttifakı'nda beraberler. Baktığımızda daha önce AK Parti'ye muhalif olup daha sonra Sayın Erdoğan'dan rozet alan siyasetçiler de var ki aralarında İçişleri Bakanı Sayın Soylu ve AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Kurtulmuş da önemli isimler, bu aralarındaki isimler arasında önemlilerinden. Siz diyorsunuz ki bu benim kırmızı çizgim olan meselelerden bahsediyorsunuz. Biz sizin bu kırmızı çizgilerinizi merak ediyoruz. Çiğnenirse arkama bakmam ve döner giderim diyebileceğiniz kırmızı çizgileriniz nelerdir efendim? Bir sonraki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı sizi aday olarak göstermezse partinizden ayrılır mısınız? Ayrılmayı düşünür müsünüz? Nihayetinde soru gelsin.
Lütfü Savaş için siyasette kazanmak adına her yol mübah mı?
Asla değil. Bir defa ben İktidar Partisi'nden 6 ay sonra bizim ruhsal birlikteliğimiz bitti. Belediye başkanı oldum. Çünkü eylemlerle söylemler birbirine örtüşmediği için. Yani siz bir şey söylüyorsunuz, iddia ediyorsunuz, o iddiaların arkasına bakıyorsunuz, boş çıkıyor. Söylemler eylemlerle örtüşmüyordu. Biz bıraktık. Bitti. Seçim yani 6 ay sonra baktık ki götüremeyeceğiz ama bir 5 yılı bekledik. 5 yılı bekleme sebebimiz de insanlar bize oy vermiş. Onların verdiği oyu boşa çıkartmamak, onları yüzüstü bırakmamak içindi. Seçime yaklaştı. Ben aday olmadım. Bir yanlışlık var. Aday adayı da olmadım.
Lütfen düzeltelim.
Başvuru yapmadım. Başvuru yapmadım ben İktidar Partisi'ne. Çünkü bizim birlikteliğimiz bitmişti. Önce Saadet Partisi, sonra Milliyetçi Hareket Partisi, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi bana Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklif etti. Biz öyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden birlikteliğimiz başladı. Sayın Genel Başkanımız da ben kimlik olarak tabii ki biz sağ cenahta milliyetçi muhafazakar bir bölgede yetiştik. O düsturla yetiştik ve bu nedenle de İktidar Partisi benim Büyükşehir Belediye, İl Belediye Başkanı olmam için bana teklif etmişti. Ama sonuç itibariyle eylem söylem örtüşmeyince biz ayrıştık. Burada da ben bugüne kadar Sayın Genel Başkanımızdan herhangi bir sıkıntı yaşamadık biz. Tabii ki parti içerisinde herkes aynı görüşte olmayabilir. Bazı zaman zaman ufak ayrıntılar olabilir. Ama biz aday olalım, aday olmayalım. Bir Cumhurbaşkanlığı konusunda partimize devam edeceğiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani bunun düzeltilmesi lazım. Ben İktidar Partisi'nden bir daha aday aday olmadım. Hiç başvuru da yapmadım.
Pekala. Böylelikle de bu iddiayı düzeltmiş oldunuz programımızda.
Tabii tabii. Yani YAPTIYSAK GÖSTERSİNLER dilekçemizi.
Peki.
Öyle bir şey yok. Bu sanki ben oraya aday olmuşum gibi falan aday olmadım ben. Bana aday Antakya Belediye Başkanlığı'nın adaylık teklif ettiler.
Artı 30.
Ben dedim aday olmak istemiyorum işte, olmadım yani. Mesele bu.
Bunu da buradan düzeltmiş oldunuz bu iddiayı.
Tabii tabii tabii.
Şimdi yine bir başka iddiayla devam edeceğim. Düzeltme ve değerlendirme ve açıklama hakkınız var. 2 dakikalık süre zarfında.
Tamam.
Sorumuzun rengi yine kırmızı. Şimdi 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde CHP Hatay Milletvekili aday listesini değiştirmezseniz istifa ederim diyerek değiştirdiğiniz iddia ediliyor bu iddiada. İddianın sahibi birinci sırada seçime girmesi beklenen ve adının son anda silindiğini savunan Servet Mullaoğlu. Açıklaması da şu şekilde.
Sayın Savaş, dağdan gelip Bağcı'yı kovalayan, bu zulmü yapan Lütfü Savaş'ın tek derdi Mehmet Güzel Mansur'a makam ayarlamak mı? Belediyecilik hizmetlerini yapamayan ve partiyle ilgisi olmayan bu adam insanların kaderiyle oynuyor ve CHP'yi dizayn ediyorsa yazıklar olsun diyor. Siz bu iddialar için ne diyorsunuz Sayın Savaş? Mehmet Güzel Mansur'u listeye son anda siz mi soktunuz? Gücünüzü ve nüfusunuzu kullanarak çevrenizi koruyup kolladığınız doğru mu? Ama asıl soru gelsin. Lütfü Savaş CHP listesine torpille milletvekili mi soktu?
Şöyle söyleyeyim, bu arkadaşımız il başkanı olmak istedi, oldu. Olurken de milletvekili olmayacağım dedi. Daha sonra erken seçim olunca milletvekili aday adaylığına soyundu. İl başkanlığını bıraktı Servet Mollaoğlu. PM'ye verilen listede birinci sıradaydı. O gece benimle ilgili kötü kelimeler kullandı. Küfürlü kelimeler kullanıyor yemek yerken. O da bana geldi ispatlı bir şekilde. Ben de bunu Sayın Genel Başkanımızla paylaştım. Daha seçilmeden kendi Büyükşehir Belediye Başkanı'na yanlış kelimelerle kötü cümleler kuran bir insan milletvekili olup dokunulmazlık aldıktan sonra huzursuzluk yaşayacaktır. Ben de bunu Sayın Genel Başkanımızla paylaştım. Adaylar kimseyi korumak için değildi. 3 defa anket yapıldı. O anketlerde kendi bölgelerinde en fazla oyu alan belediye başkanlarını ben milletvekili adaylarını Sayın Genel Başkanımızla paylaştım. Sayın Genel Başkanımız da listeyi düzeltti. Liste ortaya çıktı. Öyle oldu. Ama bu arkadaşımız milletvekili olmadan PM'den çıkar çıkmaz böyle küfürlü şeyler konuşunca bundan sonrası ilerleme olmazdı. Sayın Genel Başkanımız da olayı haklı gördü ve değiştirdi listeyi.